Berkay sen var ya iyice şey yaptın ha bize.
Ya. Ya, ya.
Bu en basit herhalde. Daha zor olacak <laughs> sonrası.
Bu basit mi yani? Açık mı şu an yani?
Şu an basit.
Basit.
Tamam, bizim kim var? Sertakan var. Yok dur bir, bir.
Yok.
Şakir, Mert var. Canberk.
Vallahi bilemedim.
Soyadını hepsini bilmiyorum ki. Kim var? Çağrı Bülbül var.
Ben de...
Bülbül kuş değil değil mi?
Aa.
Bas.
Bas söylesene abi.
Bas sen söyle.
Ben yandım.
Tamam bir daha bas. Ben bilemiyorum ki.
Bildin ya abi. Söyleyeyim mi ben?
Çağrı. Ha.
Tamam.
Tamam söylesene abi. <laughs> Tamam orada söylemek çağrı yani, o anlamda yapmış onu.
Çağrı da doğru bağırıyor. Ha. Kuş ne alaka?
Bülbül işte o yani.
O bülbül mü?
Ne? <laughs>
Ha. Doğru. Ben bilmiyorum ki işte bülbül doğru.
Ya Cemal abi beni yenerse ama olmaz ya.
Ya zaten Türkçe daha iyi olsa zaten direkt şey bülbül bilsem kuş olduğunu.
<laughs> Ay ben ne bileyim.
Bu kolay.
Hiç öyle düşünmedim ki ben ya.
Yani ördek var.
Ama tam yani söyle onu yani ne olduğunu.
Bu surat.
Surat değil o.
E, sıra, surat sırat yani. At da şey.
<laughs> Abi
E,
At Murat.
söylemeyecekse ben söyleyeyim yani.
at gibi koşuyor. Bir de ördek yani. Yeşil ördek. Yeşil, sırat yeşil ördek.
Tamam doğru. <laughs>
At ne, at ne için söyle?
Hayır orada sır sonra at var yani.
Ha, sır at doğru.
Tamam. Sen peki basıp mı düşüneceksin abi böyle?
Sadece soyad.
iki sıfır öndeyim. Bu ee, sert adam, akan su sert akan.
<laughs>
Ne oldu genç?
Ben, ben bilmiyorum ki abi ya.
Oo, bu.
Köroğlu.
Ha, ben bastım, ben bastım.
Kim bilmiyorum.
Ben bastım.
Önce Cemal bastı.
Ah be.
<laughs>
Tamam.
Ne oldu? Mustafa Köroğlu. Değil mi?
Kaç tane var abi toplam?
İyi ki böyle şey Ertuğrul Hoca yapıyoruz ya şunu.
Tamam.
Ya.
Daha ben...
Mustafa Çay.
Tamam olsun olsun.
Abi hızlı olun dedim. Ben ne yapayım yani?
Tamam pislik pislik başladı. Bak sen görüyorsun Berkay, sen şahitsin.
Tamam.
Ee, Taş Aslan yeni transferimiz, golcümüz.
Yani.
<laughs> Muhammed Aslan Taş.
Hayır abi.
O ne? Ay mı taş mı?
Hayır, dolunay.
Ay var.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Tamam dur dur.
Canberk Aydemir.
Aa! Ben Furkan Demir de Ay, Canberk'in soy ismi aklıma gelmedi.
Zaten de, sadece Demir abi o yani.
Kim acaba?
Kızıl Ateş.
Kızıl Ateş.
Evet. Red Fire. Red Fire. Aynen.
Koyayım ya.
Emre Akbulut.
Aa!
<laughs> Ama biraz bana basit geldi ya.
Zor.
Ne zor. Asker, komutan, asker, şey, bir de yürüyen adam. Adam. Ama şey, bu kimmiş yani? Bu ne alaka? Tugay yani, bu adamcıl herhalde. Kazandım da.
Tamam, askerle alakalı bir isim yani Tugay.
Tugay mı?
Evet.
Ha.
Sen onu mu söyleyecektin?
Tugay adamcıl diyecektim.
Nerede anladın ki sen onu mesela?
Adamcıl çünkü soyadını adamcıldan anladım zaten.
Burada adamcılığı nasıl anladın?
Adam çünkü.
Bu mu yani?
Ha. Mantığı bu yani. Ben Berkay'ı çok iyi anladım. Biz iyi anlaşıyoruz zaten. Ama Tugay asker olduğunu bilmiyorum. Ona göre davranacağım şimdi antrenmanlar. Zaten asker gibi koşuyor.
Ben kaybettim ya.
Bu böyle rüzgarda bu tayfun deriz değil mi bunu? <laughs> Bu pasta dedin de büyüdüm yani.
Tamam, kek geldi.
Sen daha küçükken gel yani. Sen daha böyle. Tayfun Tatlı. Baya
Ama sen oradan çeviriyorsun ya, o ilk görüyor. Ben sonra geç görüyorum yani.
baya fark atıyorum ha. Ha bitti. Üf, bu yok dur benim sıram.
Söyleyeyim mi ben? Ay söyleyemiyorsun abi bak, ama bir süresi olması lazım.
Ama yok ki böyle beş dört.
Süren geçti. Bitti tamam.
Söylüyorum.
on saniye.
Bitti mi?
Tamam.
Yalçın Heyecan Kaya.
Tamam. Eyvallah.
Dur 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 bekle bekle bekle. Ee, bu ne oluyor yani?
Söyledim ya abi ben zaten.
Yalçın mı?
Kaya bu işte yani.
Ha bu kaya mı?
Ha, taş gibi ya.
Ha tamam. Bilmiyorum ki yani. Bileceğim. Aa bu güzel bir şey. Bu bu kim biliyor musun ya? Bıyık var. Hmm.
Bu <laughs> emojiyle alakalı mı yani bu?
Emo
Nasıl?
Soyadı, soyadının emojisi bu.
Ha.
Soyadın emojisi. Dede var mı bizde?
Dede değil ki abi o.
Amca var mı? Dur biz biraz düşün.
Anıl Yörük.
Yörük. He, ben de yörüğüm ama yörükleri.
Tamam ben e, tamam ben ondan anladım da bıyık falan deyince ben başka yere gittim
Yörük poşeti var burada. Ne nasıl var?
Ya işte.
yani.
Aha. Yani tahmin edin Furkan Demir. Değil mi?
Nasıl Furkan Demir abi o yani.
Bu kaska, ka, kas, o da biceps.
Hayır, sıra sende.
Tamam yani o güç var orada da.
Kas, güç. Ya ben Furkan Demir'i bahsettim ya, o güçlü çünkü.
Tamam o mantıksal olarak olabilir de o değil yani.
Başka <laughs> başka güçlü yok ya.
As.
Anladım, sen tamamen Tayfun tarafı yani.
Bu Savaş Yılmaz mı? <laughs> Senin hakkın geçti abi, bildim ben zaten yani.
Sen basmadın ki.
Savaş Yılmaz.
Sava- basmadın ki. Peki o ne alaka bu şey?
Ay yani güç anlamı Yılmaz yani, güçlü yani.
Yılmaz.
Ee,
Bu da soyadı.
şimdi Harun'un soyadı neymiş? Bilmiyorum ki.
Harun Atalay.
O zaman Osman şey forvet Yasin.
E, tamam Muhammed ne?
Ay.
Ha tamam söyle abi. Tamam anladım ben oradaki emojinin mantığını.
Ben tamam sen söyle. Ben soyadı unuttum çünkü.
Yok uzun oğlu yani birisi uzun biri kısa ya ondan yapmış.
Tamam sen kazan yani sen. Ben yine farkın fark attım yani.
Tamam ben orada çocuk baba ona baktım yani. Ay sen Harun deyince ben direkt soyadını söyledim ne alaka diye.
Tamam sen ağlama, yine ağlamaya başlıyorsun bak odadaki gibi. Ağlama yani. Tamam buna uzun oğlu yaz yani.
Tamam abi bir şey demiyorum yani.
Aha bu.
En zoru geldi.
Aha.
Akıllı çocuk, bilgisayar falan yani. Bu da kulağını mı yakacak onu?
Ne alakası var abi kulak?
Böyle şey yapıyor ya.
Bir eylem yapıyor bunlar şu anda. O eyleme ne deniyor?
Tamam o kaynak yapıyor.
E, genel anlamda nedir bu? İşe gitmek.
Çalışma. Meslek çalış. Çalış.
Serhat Enes çalışan.
Aa!
Ya ikisi de çalışıyor diye mi koydun onu?
İpucu ver. Evet.
Ha tamam.
Akbulut.
<laughs> Onu, onu söyledik.
Onu.
Bitti mi?
Şimdi takım.